Arkadaşlar, yayındaki paylaşımlarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen kendi kararınızı kendiniz veriniz. Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. On-chain ve teknik analiz çalışmalarımı örnek olması açısından sizlerle paylaşıyorum sevgili arkadaşlar. Isı haritasına bakalım. Bir yıllıkta şu an Bitcoin fiyatı şu an itibariyle 107.222. Tamam, 107.222. Zaten biz şu an şuralardayız. Bu biraz yukarıda kalmış. Yani buradaki desteklerin altına sarktı. Mesela buradaki işte 111-112 bölgesinde çok kuvvetli alımlar vardı. Tutunamadı. Maalesef aşağı sarktı. Dönüşte artık bu direnç olarak karşısına çıkacak. Bunu öyle değerlendirmemiz gerekiyor. Bir yıllıkta bakıyoruz şu an. Bir yıllıktaki ısı haritasına, ortalama maliyetlere, yani maliyetlenmenin çok olduğu yerlere bakıyoruz. Burada 108, 109 var. Bakın 107, 108, 109 burada bir koyuluk var. Şu an zaten biz halihazırda buradayız. Artık buradan bir destek alır diye düşünüyorum. Şu an bulunduğumuz yer ısı haritasına göre bir destek yeri. 6 aylıkta yine bakın 6 aylıkta şurada bir koyuluk var. Yine fiyat da burada şu an zaten 107 binlerde. Artık burada bir haritada da mesela şuradaki bakın koyuluk bölgesi destek olarak çalışmadı. 111 bölgesi önemliydi. Geçen yayında konuşmuştuk bunu. 111 bölgesi önemli bir destek bölgesiydi. Ama tutunamadı işte. Yani hiçbir destek %100 çalışır diyemeyiz arkadaşlar. Bunun güzel bir örneği aslında. Bir direnç de %100 çalışır diyemeyiz. Zaten %100 bir destek ve direncin çalışır olması durumunda grafik ilerlemez. Her zaman bir dikdörtgen içerisinde gidip gelir gidip gelir. Bir destek direnç kırılmazsa, değil mi? Bir range arasında, aralığında fiyat aşağı yukarı yapar sadece. Yani grafik oluşmaz. Ama şimdi burada dönüşte artık bu maliyetlenmeler bir direnç olarak arkadaşlar takip etmeliyiz bunları, bu bölgeleri. 111 mesela yine. 111, 112. Hemen 3 aylığa bakalım. Burada da şu an bakın 107'deyiz ya, bakın buradaki koyu var ya, oradayız şu an. Burada da bir destek yerine denk geliyor. Yani umarım yarın uyandığımızda güzel bir güne başlarız. Umarım. Öyle olmalı. 6 aylığa bakıyoruz. Pardon, aylığa bakıyoruz şu an. 107, 108 yine. 107, 108. Bakın ETF net akışa bakıyoruz. Yani şöyle uzaktan bir bu sefer bakalım istedim. Uzaktan ETF'ler ne durumda? Şuradan başlıyor. Yani Ekim ayının ilk başı güzeldi. Bakın zaten güçlü bir şey girmiş. ETF'lerde giriş olmuş net akışta. Sonrasında zaten fiyatla birlikte artık ETF'ler de zayıflamış. Yani yeşil yaksa da bazı günler hep bakın bodur kalmış, kısa kalmış. Çok güçlü giriş olmamış Bitcoin'e ETF'lerde. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da yani durum şöyle son ay yani bir kararsızlık var. Bakın pozitif günler de var, negatif günler de var. Ama pozitifteki günler de hep bodur kalmış arkadaşlar. Bakın şöyle güçlü, yüklü giriş olmamış spot ETF'lerde, Ethereum'da. Yani Ekim ayı gerçekten biraz sıkıntılı geçti. Yani umarım Kasım tam tersi olur. Ne diyelim yani. İyi ki spotta yatırım yapıyoruz arkadaşlar yani bu işe. Vadeli de zaten insanlar telef oldu yani vadeli. Yani spotta da evet tersteyiz. Ciddi tersteyiz ama en azından mal durduğu yerde duruyor. Şimdi yani hep iyi şeyleri gösteriyorum ama olan metrikleri de göstermek için bugün biraz araştırdım yani ne bulabilirim diye. Bu mesela şu an için negatif görünüyor arkadaşlar. Long term holder net Position Change uzun vadecilerin davranışlarını gösteriyor bize. Yani uzun vadeciler kırmızıdaysa arkadaşlar satış yapıyor demektir bu indikatöre göre. Uzun vadecilerden kasıt neydi? Glassnode'a göre arkadaşlar 155 gün ve üzeri Bitcoin'lerini tutan cüzdanlara uzun vadeci diye tanımlıyor Glassnode. Şöyle yakınlaştırırsam şu an kırmızıda bir satış baskısı var. Yani burada bizim beklentimiz bu indikatöre göre bunun yeşil yakması gerekiyor. Futures Open Interest Daily Change'e bakıyoruz. Yani bir gün öncesine göre arkadaşlar vadeli işlemlerde vadeli işlem sayısına göre yani bunu karşılaştırıyor bize. Bu metrik bir önceki güne göre açık pozisyon sayısındaki değişimi gösteriyor. Açık pozisyon sayısındaki değişim. Yani bu long ya da short fark etmiyor. Eğer bir düşüş halinde, bakın şu anda mesela bir düşüş var ya, bu düşüşte eğer ki kırmızı yakıyorsa satış baskısının azalabileceğini gösteriyor bize. Yani şu an mesela burada bir kırmızı biraz yaktı. Evet güzel. Ama buradaki kırmızı 29'unda biraz şey kalmış, yani kısa kalmış. Bunun daha da böyle aşağıda olması bizim için daha iyi bir şey. Bunda da biraz böyle pek iyi görünmüyor durum. Çok derin böyle kırmızı bir mum görürsek burada o zaman satış baskısı azalıyor demektir. Bu indikatör bunu gösteriyor bize. Transfer volume from exchange, all exchange diyor arkadaşlar. Bu da tüm işte borsalara Bitcoin transferini gösteriyor. Buradaki bakın All Exchange'den kasıt da burada bir sürü işte borsa var. Borsalar hepsi. Burada biraz yükseliş var. Hafif bir yükseliş var. Ama çok fazla böyle yukarı pik yaparsa bir korkmalıyız burada. Burada ne kadar düşük olursa bizim için o kadar iyi. Borsalara gönderilen Bitcoin sayısı. Adjust SOPR burada bir çizgisinin üzerindeyse arkadaşlar kârda satış yapıyor kişiler. Adjust SOPR da saatlikleri çıkarıyor satışlardan. Yani daha hemen böyle yakın sürede yapılanları çıkartıyor. SOPR'dan daha böyle revize edilmiş bir indikatör. Adjust SOPR. Birin üstünde kalması zaten beklenir boğa sezonunda. Bitcoin boğa sezonunda. Ama daha maalesef biz bunun kendimize yansımasını görmedik. Umarım görürüz. Ya burada zararına satış olsaydı burada o zaman tabii ki korkmalıyız yani. Burada birinin üstünde olması bizim için yine iyi. Aktif adres sayılarında arkadaşlar Bitcoin aktif sayılarında gerçekten durum kötü yani biz bizeyiz. Diyoruz ya, gerçekten biz bizeyiz. Burada bir yukarı hareket görürsek o zaman tamam yani geliyor artık, insanlar geliyor, alıyor, Bitcoin alıyor, bir hareketlilik var diyebiliriz. Ama maalesef bu indikatör dipte ama bu da bir fırsat olabilir. Yani bunu şöyle değerlendirebiliriz. Bitcoin şu an 107.862 dolar. Bitcoin 107.862 dolardayken bu indikatör bu kadar dipteyse bunun biz yukarı peak yaptığını görebilirsek eğer, nasip olursa görürsek, Bitcoin bir atak yaparsa yukarı o zaman demek ki daha gidecek yolu var diye düşünüyorum bu indikatöre göre ben. Yani bunun iyi tarafından percent supply da dolaşımdaki Bitcoin'lerin karlılığını gösteriyor bize. Dolaşımda, şu an dolaşımdaki Bitcoin'lerin karlılık oranı. Burada pembe bölge çok yüksek karlılık oranını gösteriyor arkadaşlar. Şu pembe bölgeye girerse indikatörün grafiği çizgisi turuncu çizgi.
Şu an en sona geldiğim zaman şöyle yakınlaştırayım. Şu an dolaşımdaki Bitcoin'lerin %82.216'sı karda. %82.216'sı karda. Şu an dolaşımdaki Bitcoin'lerin arkadaşlar. Yine hala yüksek yani karlılık oranı, değil mi? Yani yüksek %82. Kısa vadeciler terste. Stable Coin Supply Ratio SSR indikatörü. Burada bir Bollinger Bandı görüyoruz bakın. Mavi çizgi var. Bollinger Bandı. Bu turuncu indikatörün çizgisi Stabil Coin, yani SSR diyeyim ben buna. Tamam mı? Kısaca SSR. SSR bu Bollinger Bandı'nın alt bandına doğru gelirse burada çok fazla stabil coin var ve bir fırsat olarak değerlendiriliyor bunun dipte olması. Bu aslında Bitcoin'e de kayabilir. Tabii ki daha çok Bitcoin'e dominasyon, çünkü Bitcoin'de, Ethereum'da sonra ve sonra altcoin'lerde. Burada daha çok fazla stabil coin'in olması market için pozitif bir durum. Eğer burada Bollinger Bandı'nın üstüne doğru çıkarsa, bakın buralara gelirse o zaman satış baskısı oluyor artık. Hani artık stabil coin'ler azalıyor, tehlike çanları çalıyor demek. Şimdi geldik yine MVRV ve Extreme Deviation Pricing. Bakın bunu çok seviyorum çünkü net seviye veriyor bize arkadaşlar. Şurada kırmızı çizgi tehlike çanlarının çaldığı yer. Bu kırmızı çizginin üzerine değip ve taştığı zaman Bitcoin piyasa değerinde ortalama maliyetlerin çok üstüne çıkmış oluyor. Piyasa değeri olarak ortalama maliyetlerin çok üzerine çıkan bir Bitcoin olduğunu söylüyor bize bu indikatör. Bu kırmızının değeri şu an 143.695 dolar. 143.695 dolar ve üzerine çıktığı zaman Bitcoin Glassnode'a göre o zaman köpürmüş olacak. Metrikler, indikatörler bu kadar.